Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Değerli dostlar, örümcek başlık kullananların ee, bilmesi gereken bir konu var. Sürekli ipim kopan bazı arkadaşlar diyor ustam ip çok kısa sürede kopuyor. Örümcek başlık öyle ipi çok dayanmıyor. İşte ben verim alamadım. İşte ip çok kısa sürede kopuyor gibi bazı sorular oluyor genel olarak. Şimdi bunlarda dikkat etmeniz gereken bir konu var. İpleri taktığınızda ipi sabitleyen, bakın cıvata kullanıyoruz ya, bakın şurada. Bu cıvatayı aşırı böyle yüklenerek motor cıvatası sıkar gibi sıkmayın. İpleri hafif tutacak, tatlı sıkılık dediğimiz şöyle tutturduğunuzda hafif tutacak kadar sıkmanız yeterli olacaktır. Eğer fazla sıktığınızda bu cıvata bu misineyi buradan tuttuğu yerden eziyor ve sizin kullanırken oradan kopmasını sağlıyor. Eğer iplerde, diplerden çok kısa sürede kopma varsa siz büyük ihtimal ipleri aşırı, cıvataları aşırı sıkıyorsunuzdur. Buna dikkat ederek deneme yapın arkadaşlar. Umarım videom faydalı olur. Eğer aklınızda takılan sorular varsa yorumları yazın. Onlara da videolu cevaplar vermeye çalışırım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.